Murat Soner Yakamoz S iki yüz kırk beş dizi izlemesi Türk işi felaket. Spoiler var. Ama büyük ihtimal hiç izlemeyeceğim.
Sevgili günlük.
Adını bile duymadım dizinin. O yüzden devam.
Tarih Nisan iki bin yirmi iki. Memlekette nihayet felaketli, dünyanın sonu gelmeli bir senaryoyla dizi yapıldı. Tabii biz dizilere felaket demeye alışkınız. Felaketin dizisi olunca bir
iki saattir videoları kısık sesle mi izliyoruz? Ve kimse bana uyarmadı mı?
ılık ılık oluyor insan. Git bak bu sefer kesin güneş batıdan doğdu. Yok yani dışarıda değil ama dizide doğdu. Ha. Tam yapamamışlar o zaman. Derseniz demeyin. Şimdi böyle söyleyince dizinin
Evet. Oğlum şimdiden söylüyorsun. Şimdi ben gördüm zaten. Evet, uyarmadık. E, tamam o zaman.
reklamını yapıyorum zannediyorlar ama artık ne olursunuz biz yapamıyoruz demeyin.
Neyse, bölmedik videoyu.
Ha, tamam kısmen yapamıyoruz ama demeyin. Yapmaya başladık deyin, bir gün yapacağız deyin, yavaş yavaş oluyor deyin ve bunların sürekli hale gelmesi için de artık destekleyin. Hele de T V kanallarında olanları gördükten sonra. Da şimdi bu diziyi desteklerken tam olarak neresinden destekleyeceğiz onu da bilemedim. Zor bir video bizi bekliyor ha. Yakamoz S iki yüz kırk beş. Yine Netflix'in her bir yerinden fışkıran Jason George isminin de yer aldığı beş kişilik senaryo ekibiyle yazılan yerli dizimiz. Dizi önce başrolde
<laughs> Oyun, bir şey diyeceğim, oyuncular iyi lan.
Kıvanç var kızım tadındaki kitleye de selam çakarak yine ve yine tüm mahalleliye selam veren kahramanımızla başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Az sonra dünyanın sonunun geleceği fantastik dizimiz bile başrolünün mahalleliye selamıyla başlıyor a dostlar.
Hakkı abi omuzlar çökmüş Hakkı abi, yeniliyor musun? Ör ör kış geliyor. Beyler afiyet olsun. Kolay gelsin. Kamuran teyze nasılsın? Günaydın. Görüşürüz. Abla merhaba.
Bu sempatik selamlaşmadan sonra öğreniyoruz ki meğer karakterimiz bir hangarda tek başına yaşayıp kendi denizaltısı olan bir bilim insanı. Ama daha altın sıfatı söylemedim. Ayrıca bir holding patronunun oğlu.
Asya.
Yani kıyamet de kopsa, güneş patlayıp milletin dalağını böbreğini de kurutsa şu holding fetişinden vazgeçemiyoruz.
Holding önemli aga.
Bu arada İncirlik üssünde bütün askerlerimiz ekran karışık dursun diye Bitcoin'i bile takip ederlerken istihbarat subayımız da güneş karışık dursun diye Bitcoin'i bile takip ederlerken istihbarat subayımız da güneşteki patlamaların dünyaya ulaşacağını görüyor. Ama komutanı da boş versen işine bak deyip devam ediyor. Tam bize göre bir replik ama onun olayı başka. Neyse işte tam bu esnada da babasına düşman olan başrolümüzün yanına da eski sevgilisi geliyor ve diyor ki babanın parasıyla bir keşif dalışına gidip babanın parasını batıralım. O da tamam diyor. Memleketteki bilim insanının motivasyonuna bak.
Olur.
Ama sonradan anlıyoruz ki meğerse eski sevgilisi bunu başrolümüzü kurtarmak için yapıyor. Ve birlikte kızın nişanlısının yanına gidip bir plan yapıyorlar. İşte kıyamam, dizide en çok üzüldüğüm karakter de bu. Düşünsenize bir kızla nişanlanıyorsunuz.
Kızın eski sevgilisi de bu. Ama adam neyse ki biraz saf da <laughs> anlanıyorsunuz. Kızın eski sevgilisi de bu.
Çok doğru bu arada.
Ama adam neyse ki biraz saf da ikisini evde yalnız bırakıp ben bir kahve almaya gideyim diyor. Ya bir dakika, yine mi buralara geldik? Kıyamet kopmuyor muydu? Kopuyor kopuyor. O da önce buna kopuyor. Daha sonra ekibimize aralarında Netflix dizisinde olduğu için kendini Amerikalı zanneden Türk'ün de olduğu yeni bilim insanları da katılıyor.
How could you possibly know there? Fuck! Oh my fucking god, you're a genius! I told you it's brilliant.
Why did we go this direction instead of that direction? Come on dostum, işte American sokak ağzı. Shit the shit motherfucker. <laughs> Incredible.
Incredible.
Ya kardeş, biz set arasında lahmacun yiyen insanlarız. Bu neyin zorlaması?
Birader bu ne?
Neyse, ekibimiz ilk test alışını gerçekleştiriyor ve dışarı bir çıkıyorlar ki gemilerinde kimse kalmamış. Ve buldukları videoda kızın nişanlısı diyor ki
Son gelen haberlere göre Asya'daki hava olayıyla ilgili güneş doğduğu an herkesi öldürüyor.
Asya'da güneş doğduğunda herkes öldüyse o haberleri kim yaptı derseniz, ya şimdi takılmayın oraya. Balkonda gelin kurutmuyorlar en azından.
Tamam.
Ve daha sonra karakterimiz diyor ki Kos Adası'nda bir sığınak olduğu bilgisini aldık, oraya gidiyoruz. Ve hatta daha sonra uydu telefonundan video bile gönderip durumu hakkında bilgi veriyor. Hep gerçek hayattaki haberlerde de görürüz ya, işte güneşte yaşanan patlamalar sebebiyle iletişimde aksaklıklar olabilir diye. Heh, işte bu patlamalar dizide öyle bir oluyor ki ya insanları geçtim. Onlar zaten içten yandıklarını göstermek için dili dışarıda ölüyor.
<laughs> Ya.
Denizdeki balıklar haşlanıyor, balıklar. Ve bu patlamanın dalgaları uyduları bile parçalıyor ve hatta bunu da gösteriyorlar ama her yerde internet çekiyor. Karakterlerimizin uydu telefonu da hala çalışmaya devam ediyor. Uydu telefonundan birbirlerine video bile gönderebiliyorlar. Ama öyle olmaz, az olmuş o. Yemek siparişi de verseydiniz. Arkadaşlar bir uygulama buldum. Yemek siparişi verince güneş doğmadan getirebiliyorlar. Distopik diye menü bile yapmışlar. Ama olur da Allah korusun böyle bir durumda kalırsanız en hızlısı Trendyol yemek. Nasıl bağladım? Ama yok, ben yemek siparişi için kıyamete kadar bekleyemem derseniz de videonun açıklama kısmına bir link bıraktım.
Üf. Çok hızlı, çok hızlı bir reklam yedik az önce.
Ona tıkladığınızda elli T L'ye kadar olan siparişinizin yüzde ellisini yani yirmi beş T L'yi de geri
Dinleyek biraz. Adam o kadar video yapıyor, biraz dinleyek sponsoru.
kazanıyorsunuz. Şöyle giriyorsunuz Trendyol uygulamasına. Hemen şuradan ya da altta Trendyol şekilde indirimli olarak siparişlerde de ödemeyi tıklanacaksınız.
Biraz dedim. Biraz dedim. <laughs>
Trendyol yemeği hala denemediyseniz de reklama bağlayabilen tek kanaldaki link sizi tam olarak oraya götürüyor.
Çok temiz girdi bu arada. Aha.
Güneş patlamasını bile reklama bağlayabilen tek kanala sponsor oldukları için Trendyol'a da teşekkür edip <laughs> devam edelim.
Tabi.
Peki dizinin ismi nereden geliyor derseniz, işte işin en can alıcı kısmı da o.
Acıktım.
Karakterlerimiz bir başka denizaltı olan Yakamoz S iki yüz kırk beş ile karşılaşıyor ve o denizaltıdan öyle askerler iniyor ki evlere şenlik. Hele bir ikinci komutan var. Dağın tepesindeki sen uyursan herkes ölür sahnesini denizaltına uyarlamış.
Bu bela hepimizi öldürüyor. Hepimizi gün doğmadan bulacağız.
Sınız! Anlaşıldı asker! Duymuyorum!
Güneşi mi öldürecekler?
Asker!
Ya millet ölmüş ölmüş. Kıyamet kopmuş. Milletin anası babası dili dışarıda ölmüş. Savunacak vatan var, vatandaş yok. Şovlara bak. Asker de ne yapsın? Sanki İstiklal Marşı okunuyor gibi ikinci komutanlarını selamda dinliyor. Neyse ama karakterlerimizi yanlarına alıyorlar. Meğerse başrolümüzün holding patronu olan babası o kadar zengin ki
<laughs> Hayır, bulup tutsak alacaklar. Tamam, güneş tutsak almak önemli tabi.
karakterlerimizi kurtarmak için askeri denizaltı göndermiş. Ya olsun, olsun. Ne var yani? En azından oğlan babasını kiralık aşık, kiracı aşık, yalancı aşık, erkenci aşık gibi fik fiklerle kandırmıyor, değil mi? Yok, ben şu an diziyi tam olarak savunamıyorum, farkındayım. Neyse ama hep birlikte Kos Adası'na gitmeyi başarıyorlar. Bakıyorlar ki sığınak dedikleri kapağı kaldırınca ışık giren bir kofti, garibim de tam o ışığın düştüğü yerde ölmüş. Sonra da bir bankanın içine giriyorlar ve kasasının içinde yerde yatan bir adamı can çekişirken görüyorlar. Başrolümüzde antik Yunanca bildiği için bugünü beklemiş, yerde can çekişen amcayla antik Yunanca konuşmaya çalışıyor.
Aspales. A topos. Asilon.
Kardeş, ne yapıyorsun kardeş? Adama Olympiakos, Panathinaikos falan desen daha çok iletişim kurarsın.
Aspales.
Fetih bin dört yüz elli üçü izledin mi? Hayır ama Eleştiri Polisi'ni izlemiştik galiba.
A topos. Asilon.
Derken adam İngilizce biliyormuş ya.
Everyone is wrong. Everyone.
Yani başrolümüz do you speak English dese her şey daha hızlı olacak. Onlar anlaşana kadar ikinci komutanımız da şak diye adamı kafasından vuruyor. Lan hayatımda ilk defa antik Yunancayı kullanabileceğim bir yer buldum. Neden lan neden? Adam anlamıyor oğlum, anlamıyor. Ve işte bu sahneden sonra dışarı çıkıyorlar ama askerlerimiz neme lazım paraya da ihtiyaç olur diyerek kasayı soymaya başlıyor. Ve evet, La Casa de Papel'deki İspanya
Tabi para önemli aga. Dünyada insan yok ama para önemli yani.
Kraliyet Darphanesi'nin kasası gibi duran, külçe külçe altın ve çuval çuval eurolarla dolu olan şöyle bir kapılı bu kasa küçücük bir adanın sempatik çarşısındaki bankanın şubesinin kasası. Ve tam da bu esnada Amerikalı'dan daha Amerikalı Türk ve Alman araştırmacı ellerinde bir İngiliz anahtarıyla elektrik kesintisini düzeltmek için trafoyu tamir etmeye gidiyorlar. Nasıl? Fıkra gibi değil mi? Bir Türk, bir Alman, bir İngiliz. Zaten sonu da fıkra gibi. İkilinin nasıl tamir edeceğiz diye düşündüğü bir kamyonun çarptığı kıvılcımlar çıkan bu trafonun meğerse kablosu çıkmış.
<laughs> Allah Allah.
Hı? İşte kedi girmiş gibi bir şey. Onlar da kabloyu takınca elektrikler geliyor ve kasanın kapıları şak diye kapanınca askerler de içeride kalıyor. İşte böylelikle karakterlerimize deniz altında yatak kontenjanı açılırken ikinci komutanımız da siz bize uğursuzluk getirdiniz deyip Başrollerimizi içeri almıyor. Bir diğer asker de kızlardan birine tecavüz etmeye kalkarken tecavüzün T'sinde kız o T'yi ters çevirip... Şimdi devam etmeden önce tam da burada Türk askerlerine hakaret ediliyor tartışmalarına gelelim. Tabii ki koskoca Türk ordusu bir diziyle karalanacak değil elbette.
Yani.
Öyle düşünüyorum ki özellikle yapılan bir durum da değil. Değil mi? Çünkü dizinin bağlantılı olduğu Into the Night dizisinde de başka milletlerin askerleri de kötüydü. Hatta sert bir ırkçılık da vardı. Ama yine de bahsettiğiniz yapının içerisindeki bir avuç askerden biri psikopat, ikisi hırsız, biri tecavüzcüyse orada bir durup biz ne yapıyoruz acaba bir rahatsızlık olur mu diye naifçe düşünmek gerek. Çünkü istisna başka, sayı artınca iş başka. Haksız mıyım? Hele de koskoca askeri denizaltı NATO emriyle para babası bir adamın oğlu ve eşrafını kurtarmaya gidiyorsa biz buna öngörü diyoruz. You know öngörü? Öngörü. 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 What the fuck öngörü? İşte bu kafayla yazılınca askerler zaten Türklükten çıkmış.
Ya bir yerden çağrıştırıyor ama.
Öyle görmek lazım. Tabii ki bizim için Türk askerleri başka bir yerdedir. Orası ayrı. Öngörü de hangi milletin askeri için olursa olsun aynı olmalı. Orası da ayrı. Ama işin bu kısmını çok da büyütmemek gerek diye düşünüyorum. En nihayetinde dünyanın sonundaki insan davranışlarından bahsediyoruz. Mesela dizide İspanyol madenciler de nasıl oluyorsa oluyor, bütün dünyadan duyulabilecek bir radyo yayını yapıp burada bir sığınak var diyerek denizaltımızı İspanya'ya çekiyor. Karakterlerimiz de İspanya'ya vardıklarında sığınağı gösteren oklar ve anahtarları üzerinde olan arabalar buluyor ama yine de işkillenmeyince madenciler de onlara saldırmaya başlıyor. Ve makineli tüfekleriyle bekleyen askerlerimiz de elinde kazma kürek olan madencilerden kaçmaya başlıyor.
Ya.
Ama bir dakika, çabuk işi gücü bırakıp şu askere bakın. Bu asker de Kos Adası'nda çarşıdaki ölü insanları görünce kusmaya başlayıp anında deliriyor. Ama
Şaka mı bu ya? Ya. <laughs> Ya yani ölü asker gö- abi çok normal bu arada. Bir asker ölü görürse kusar. Hani midesi bulanır. Alışkın değildir öyle şeylere. Asker yani nereden alışkın olsun öyle insan görmeye, değil mi?
çarşıdaki ölü insanları görünce kusmaya başlayıp anında deliriyor. Ama ne delirme. Tövbe bismillah. Musallat filminde böyle irkilmedim derken sonra bir gülme geliyor.
Kim var orada? Anne. Fakat
Ama en sonunda da bu deliren asker patlayıcıların olduğu odaya el bombasıyla geliyor. Çekeyim mi çekeyim mi deyince ikinci komutan da kafasına sıkmak için yelteniyor ama birinci komutan da yok gerek yok diyor. Neden? Çünkü illa şovunu yapacak. Dersin ki bana Armageddon'daki Bruce Willis içeri girip kapıyı kapatıyor. Tabii el bombası da patlıyor. Ve oradaki bütün bombalar da patlayınca denizaltı havaya uçuyor ve dizi bitiyor.
Evet.
Değil mi? He yok. O patlamayla koca denizaltı havuzun altında pırtlatan beş yaşındaki çocuk gibi <laughs> gaz çıkarıyor. Buyurun.
Çünkü bombaların da kablosunu takmamışlar. Peki bilin bakalım denizin elli metre altındaki deniz altında oluşan şöyle bir deliği neyle kapatıyorlar? Tahtayla. Ekmek çiğneyip koysaydınız? Yok, ekmek koymuyorlar ama başrolümüz teşhisi koyuyor.
E neden olmuyor o zaman?
Dışarıdan gelen basınçlı su. O yüzden tutmuyor.
Yalnız tam Türk ustası değil mi? Ağzında bir sigarası eksik. Dışarıdan basınç var ya. He. Tutmuyor. Bunun da filtresi kalmış. Bu da tutmuyor. Ve ustamız alıyor kaynak makinesini. Bir başka askerle birlikte denize gidip kaynak yaparken çatalı görünüyor de de yığılayım şuraya. Yok, tam o esnada kıza bir balık çarpmıyor mu? Kız da kendisine bir balık pıtlatınca koca denizaltını kaybetmiyor mu?
<laughs> Ya abi.
Da oksijenine yandıklarım. O nasıl oldu derseniz, ya işte denizin şakası olmaz deyin geçin, takılmayın. En nihayetinde şaka olsun diye kocanla sevişiyoruz diyen kadınlardan iyi. Ama en sonunda kaynağı yapıp geri dönüyorlar ve dünyadaki bütün tohumların saklandığı merkeze Norveç'e doğru yola çıkıyorlar. Tabii iki haftalık yiyecekleri kalmış, denizaltıyla Norveç'e gidecekler. Tohumları bulacaklar, ekecekler de çıkacak da, yiyecekler de. E tabii yoklukta çare çaredir.
İki haftada.
Ve işte tam da Norveç'te denizin altında güneşten kaçan ekibimiz, havadan kaçan ekiple Belçika yapımı olan ama başrolü Türk olan Into the Night dizisindeki ekiple karşılaşıyor. Ve işte iki dizinin iki Türk başrolü aynı yerde buluşunca şu efsane diyalog gerçekleşiyor.
What's going on? He's going to kill me. Türk müsün? Türk'üm kardeşim, indir o silahı.
What's going on dedi.
Şiveden anladı.
O da ona Türk müsün dedi. O da ona Türk'üm kardeşim indir o silahı dedi. Kardeş, Türk kardeş. Aksandan mı anladın, konservelerde sucuk mu vardı onun mu kokusunu aldın? Nasıl anladın a kardeş?
Türk müsün? Noodle yiyecektim, olmadı. Noodle nasıl yapamadın ya?
Derken en sonunda da hemşeri hemşeriyi gurbette vuruyor. Ama deminden beri ne anlatmış olursam olayım, Yakamoz S iki yüz kırk beş genel anlamda görsel efektleriyle, farklılığıyla, konusuyla, ilk oluşuyla izlenebilir bir yapım olmuş bana göre. Amerikalı yapar, Alman disiplini, Fransız öpücüğü. Geçin bunları. Tarih yabancıların da yapamadıklarıyla dolu. Mantığı bir kenara koyarsak bunlar bütçe meselesi. Belki Netflix karışmazsa daha da iyi olur düşüncesi. O yüzden de burada kendimi yırtarak kahrolarak eleştirdiğim televizyon dizilerinin yanına bunu koyunca sonuna kadar desteklemeli. Bir dakika.
Evet, bu desteklemiş hali. <laughs>
Kadar desteklemeli.
Bir dakika. En efsane sahneye atladık ya. Sıkarım ha. Sana da sıkarım, sana da sıkarım. Size sıkayım. Al ulan sen sık. Sen sıkmazsan sen sık. Sana mı sıkayım, sana mı sıkayım? Size sıkayım, yok size sıkayım. En iyisi ben kendime sıkayım. Yok yok bana sık sen, bana sık. Yok yok oraya sıkma, acık da şuraya sık. Hadi şimdi sıktırıp git.
<laughs> Çok iyi videoydu bu arada. Ya dizi şey olarak güzel ama film pardon. Yeni bir şey denilmiş bence güzel yani. Yeni şeyler iyidir.